Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Block Craft oynuyoruz. Gördüğüm gibi kaldığı yerden devam ediyor şu an. 5 like gelmiş. Aferin size koçumlarım benim. Evet abi, ne yapıyorsun?
Bu bölüm birinci bölümde bayağı bir 5-6 tane yer yapmıştık.
Evet, bu ikinci bölüm arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ben şimdi uçamıyoruz değil mi ya? Burada uçamıyoruz, öyle bir sıkıntı var.
Uçuyoruz uçuyoruz.
Uçabiliyor mu?
Bak. He. Sadece o kadar uçabiliyor.
Hı hı. Tamam, aha bak burada fly falan var. Bunu alabiliyoruz mu?
Evet.
Yok. Arkadaşlar uçamıyormuşuz. Onun için ayrı para ödemen gerekiyormuş.
<clears throat>
Ben bizim köyün oraları gezeceğim. Şimdi biraz keşfedeceğim.
Abi köyümüz nerede?
Burada bak dur. Görmedin mi?
Gördüm gördüm ha orada.
Biraz daha ev yapalım. Ondan sonra bu kalelerden falan yapacağım yine. Bu kaleler çünkü iyi durmuş.
Evet.
Buradan da zümrüt falan çok önemli arkadaşlar bu oyunda.
Evet, çok önemli. Ev yapabiliyorsunuz böyle. Ev alabiliyorsunuz. Ondan çok önemli.
Ben şu yer değirmenliği yapacağım.
Şunu yap.
Şu yer değirmenliği yapacağım.
Yerde inmeni yap.
Bunu şuraya mı koysak? Aynen burası iyi.
Heh. Çok iyi ora. Yerde inmeni onlar.
Direkt bunu direkt bitirelim şöyle. 2 1. Evet arkadaşlar, reklamlardan <laughs> dolayı kusura bakmayın.
Evet.
Çok reklam giriyor. Meşalemiz falan var mı? Dur, hemen gir. Meşale al. Şöyle burayı aydınlatalım ya.
Aynen ya.
Şöyle bir tane de şuraya koyalım, aydınlatalım. Bu arada sınırsız şeyimizin olması bence çok iyi.
Abi bunların camları yerde.
Dur şuraya da koyalım. Tam olsun.
Heh.
Heh.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada bunları daha yenileyelim mi? Buralara falan mesela cam koyup tekrar bir sıra tuğla ya da tahta koyalım mı? Yorumlarda yazın lütfen. Yorumları okuyacağız.
Evet arkadaşlar, böyle Roblox gibi o adamdaki gibi böyle büyük ev yapalım. Yorum gelirse.
Dur şuralara da meşaleyle aydınlatalım.
Yeter yeter.
Tamam. Zaten sınırsız meşalemiz olduğu için o çok iyi bir durum. Şuraya.
Evet, çok iyi. Zaten kalbimiz de yok, zombi de yok. Bayağı iyi.
Aha, köylü.
O köylü değil ki.
Köylü kardeş. Oo bak bunun ikinci katı da var. Bu o yüzden bu kaleleri falan çok iyi diyorum. Ve bak buradan güzel şeyler yapıyor. Ama bunları biz geliştiririz ya.
Mağaza.
Yani mesela buraya daha iyi bir çatı falan yapabiliriz.
Abi bence güzel bir ev yap.
Dur bir şey daha yapalım bir dakika.
Ne yapalım? Abi ben seçeceğim ya.
Tamam sen seç. Senin kanalın zaten. Sen seç bakalım. Böyle gidiyorum. Bunu istedin. Tamam. Bunu yapalım o zaman. Bunu zaten şuraya yapmıştık.
Ha şuraya.
Dur dur bir dakika.
Ha dur.
Tamam buraya yapalım.
Çok iyi bir yer.
Aynen biraz.
Buraya da mı köy yapacağız?
Zaten oğlum bu köyün bir parçası.
Ha bağlantı yani köyden köye.
Aynı köy aynı.
He.
Sadece daha yenilikler yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar Block Craft serisinin devamının gelmesini istiyorsanız bir
İstiyoruz. 6 aboneye ulaşalım.
6 abone değil 20 aboneye ulaşalım lütfen. 20 abone.
Evet 20 abone.
20 abone
17. Evet 17 abone var ama 20 abone olursa çok sevinirim. Bir tane Türkiye'de biliyor.
ve evimiz bitti. Evet arkadaşlar 20 abone olursak aşırı seviniriz. Yani çok mutlu.
Aşırı çok.
Çok mutlu oluruz. Erdem çok mutlu olur.
Şu anda 17 aboneyiz arkadaşlar.
20 abone olmak Erdem çok istiyor. Bir dakika şöyle zıplayıp yapsak.
Bence. <laughs> Şuraya koy bak şuraya.
Olmuyor mu? Tamam ama olmuyor oraya.
Ben yapayım.
Yok yok olmuyor.
Nasıl? <laughs>
Ama arkadaşlar bu arada 3 like ve üstü gelirse de çok mutlu oluruz.
Evet. Hadi bakalım ev yapalım.
Şimdi ben arkadaşlar benim görüşüm, ben burayı şimdi hızlandırırım. Editleyeceğim çünkü bir de videoyu.
Abi.
Buralara cam koyup üstüne bir tur daha tahta dizeceğim. Bence daha güzel gözükür.
Evet.
O yüzden işte şimdi izleyin. Ben zaten burayı videoda hızlandıracağım. Böyle buralara cam döşeyelim.
Aynen. Bir görüntü olsun. Işık koymayalım, oradan vursun güneş.
Arkadaşlar tavuk var, onu alırız.
Tak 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 tavuk.
Tavukları pişirmişim. Acıttı çarşı göndermişim. Dırırın dın dırın dın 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 dırın.
Bak bu çok oldu.
Neyse Allah'tan sınırsız camımız var.
Evet, o çok iyi bir şey.
Evet. Her şey sınırsız. Çok iyi. Cam koyma.
Ya.
Abi oyun bozuldu ya. Sanki oyun.
Şu tarafa daha devam edelim. Tek buraya koyacağım.
Abi oradan devam et.
Dur bir dakika.
İşte. Altını da cam yapacağım. Kalırsa çok saçma.
Lan.
<laughs>
Buraya koyduk.
Altına da cam.
Döşe döşe döşe. Evet arkadaşlar, camlarımızı bitirdik. Şimdi tahta.
Üstünü şimdi. Şimdi evimizi
Arkadaşlar şimdi bir aynen dur.
üstünü tahtayla kapatacağız.
Heh, tamam, iyi ki çıktı, çıkabildik.
Abi direkt blok koyarsın, öyle çıkarsın. Sorun değil yani. Düşme aman diyeyim. Ya öyle sağa sola dikkat edeceğim. Abi şuraya kır. Video durdur. Seni arıyor.
Devam ediyoruz. Oo, yine düştüm.
Arkadaşlar bir sorun oldu. Abimin arkadaşı aradı. Çok kızdık ona. Sizin yeter ki moraliniz bozulmasın. Tamam mı? Video izleyin. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ya şu düşmeyi çok sinir oluyorum şu düştüğüm zaman.
Aynen, keşke uçabilsek.
Evet.
Şimdi çatısını hazırlayacağız. Ama çatısını diğer bölümde mi yapsak?
Şuraya da çok iyi oldu. Yok oğlum, böyle iyi lan.
İyi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok iyi oldu bence.
Bence de. Abi şu sarı.
Kapı var mı ya? Kapı yok. O zaman böyle direkt gireceğiz.
Bana ver, kapı vardı.
Kapı yok yok.
Ha.
Dur, yeni bir şey yapalım.